Merhaba, ben Selçuk Çetiner. Bugün sizlere Solar Pleksus çakrasından, yani kişisel güç ve özgüven merkezimizden bahsedeceğim. Solar Pleksus çakrası, Hint geleneklerinde Manipura I olarak bilinir ve enerji bedenimizdeki üçüncü ana çakradır. Bu çakra, göbek ve göğüs kafesi arasında, mide bölgesinde bulunur. Güneşin ışığı gibi parlak bir enerji merkezi olan Solar Pleksus çakrası, kişinin içsel gücünü, özgüvenini ve iradesini yansıtır. Solar Pleksus çakrası, kişisel kimliğimizi, hedeflerimizi ve dünyadaki varlığımızı tanımlamamıza yardımcı olur. Hayatta kararlarımızı alma gücümüz, cesaretimiz ve kendimize olan inancımız, bu çakranın dengeli olmasına bağlıdır. Bu çakra ayrıca sindirim sistemimizle bağlantılıdır. Bu yüzden stresli veya kaygılı olduğumuzda midemizde hissettiğimiz rahatsızlık, çoğu zaman solar pleksus çakrasının etkisidir. Solar pleksus çakrasının işlevleri ve önemi. Solar pleksus çakrası, kişisel gücümüzün merkezidir. Bu çakra dengede olduğunda, kişi kendine güvenli, enerjik ve motive hisseder. Hayatta ne istediğimizi bilir ve bu hedeflere ulaşmak için cesaretle hareket ederiz. Ayrıca, kararlarımızın sorumluluğunu alır ve dış dünyadan gelen eleştiriler karşısında sağlam durabiliriz. Ancak solar pleksus çakrası kapalı ya da dengesiz olduğunda, kişi kendini zayıf, etkisiz ve özgüvensiz hissedebilir. Bu durumda kişi ya aşırı pasifleşir ya da agresif bir tutum sergileyerek kendi gücünü kanıtlama çabasına girebilir. Ayrıca bu enerji merkezi aşırı aktif hale geldiğinde kontrolcü bir kişilik geliştirebilir ve başkalarını manipüle etme eğiliminde olabilir. Solar pleksus çakrasının dengesiz olduğunu gösteren işaretler. Solar pleksus çakrası dengesiz olduğunda hem fiziksel hem de duygusal düzeyde belirgin etkiler görülebilir. Fiziksel düzeyde sindirim problemleri, mide ağrıları, iştah bozuklukları gibi belirtiler ortaya çıkabilir. Duygusal düzeyde ise özgüven eksikliği, sürekli kaygı hali, karar almada zorluk veya hayat üzerinde kontrol kaybı hissi yaşanabilir. Bu çakranın enerjisi düşük olduğunda, kişi kendini değersiz hisseder ve hayatın sorumluluklarını üstlenmekte zorlanır. Aşırı aktif olduğunda ise kişi sürekli bir üstünlük çabası içinde olabilir ve çevresiyle uyumsuz ilişkiler geliştirebilir. Solar pleksus çakrasını güçlendirme yolları. Solar pleksus çakrasını dengede tutmak ve güçlendirmek için çeşitli yöntemler kullanılabilir. Bu yöntemler hem fiziksel hem de enerji bedeninizi destekler. Meditasyon. Solar pleksus çakrası için meditasyon yaparken sarı bir ışığı göbek bölgenizde görselleştirin.
Bu ışığın genişleyerek tüm bedeninizi sardığını hayal edin. Yoga. Bu çakrayı hedefleyen yoga hareketleri, özellikle tekne duruşu, boat pose ve yukarı bakan köpek, upward dog pose, enerji akışını canlandırır. Doğal taşlar. Solar plexus çakrasıyla uyumlu olan sitrin, kaplan gözü ve sarı topaz gibi taşları kullanabilirsiniz. Bu taşları meditasyon sırasında üzerinizde taşıyabilir ya da enerji çalışmalarında kullanabilirsiniz. Pozitif düşünceler, kendinize olumlu ifadelerle destek olun. Örneğin, ben güçlü ve yeterliyim gibi onaylama cümleleri kullanabilirsiniz. Sağlıklı beslenme. Çakranın rengini yansıtan sarı renkli yiyecekler tüketmek faydalı olabilir. Limon, mısır, sarı biber gibi besinler bu enerji merkezini destekler. Doğada zaman geçirme. Güneş ışığı, solar plexus çakrasını güçlendirir. Gün içinde güneşte vakit geçirmek, bu enerji merkezini canlandırabilir. Nefes egzersizleri. Derin nefes almak, enerji akışını düzenler ve çakrayı güçlendirir. Özellikle diyafram nefesiyle solar plexus çakrasını harekete geçirebilirsiniz. Solar plexus çakrası dengede olduğunda. Solar plexus çakrası dengede olduğunda kişi, kendine olan güveni ve hayat üzerindeki kontrolü hisseder. Hayatta güçlü bir duruş sergiler, hedeflerine ulaşmak için kararlılıkla ilerler ve dış dünyayla uyumlu bir şekilde bağlantı kurar. Kendi sınırlarını net bir şekilde belirler ve başkalarına saygı duyarak hareket eder. Bu çakranın dengesi, kişinin ruhsal, duygusal ve fiziksel sağlığına doğrudan katkıda bulunur. Dengeli bir solar plexus çakrası, özgüvenle dolu, motive ve enerjik bir yaşam sağlar. Solar plexus çakranızı güçlendirmek için günlük hayatınıza yukarıdaki yöntemleri dahil edebilirsiniz. Enerji bedeninizi düzenli olarak dengelemek, sadece kişisel gücünüzü artırmakla kalmaz, aynı zamanda daha mutlu ve tatmin edici bir hayat yaşamanıza yardımcı olur.